Yaklaşık 150-200 metre ileride UNESCO Kültür Mirası listesinde bulunan tarihi surlar, hemen 150 yine 200 metre aşağıda ise tarihi On Gözlü Köprü var. Ve bu iki tarihi eseri birbirine bağlayan eski Mardin yolunda çöken bu ihata duvarının bu görüntüsü mahalle sakinleri tarafından tepkilere neden oluyor.
Gördüğünüz gibi bugün bir saat önce duvarımız yıkıldı. 2 gün önce biz belediye dilekçemizi verdik. Bu konu hakkında <coughs> bir şeyler yapmalarını istedik ve gelen giden hiç kimse yok. Biz artık ne yapacağımızı şaşırdık. Ve burada yerli turist olsun, yabancı turist olsun, yerli halkımız olsun duvarın dibinde geçiyor. Karşı güneş olduğu için hep duvar dibinde geçiyorlar. Yani burada bir insanın canı giderse biz sorumlu değiliz. Ve görüyorsunuz. Ve geçen gün gördüğünüz gibi haberlerde izledik. Samsun'da istinat duvarı yıkıldı. Ne yapmak istiyorsunuz? Yani burada da mı ölsünler? Ne istiyorsunuz? Burada can mı gitsin? Görüyorsunuz abi. Bak halk geçiyor buradan. Yani artık biz ne yapalım? Arabalar geçiyor ve buralar işlek cadde. Yani artık ne yapacağımızı şaşırdık. Yani artık bir başkanımız gelsin. Yani bir müdürümüz gelsin, yol daire müdürümüz, yol daire başkanlarımız, fen işleri müdürlerimiz, fen işleri başkanlarımız. Yani biz ne yapalım? Nereye gidelim?